Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Çok değerli, faziletli kardeşlerim, Risale-i Nur Külliyatı'nın temel eserlerinden mektubatı takip ediyoruz. 22. mektuptayız. Uhuvvet ve Muhabbet Risalesinde. 22. mektuptayız. Fakat bu önemli mevzuya bir giriş, bir ön söz, bir takdim mesafesinde yine Risale-i Nur Külliyatı'nın farklı yerlerinden derleyip toparladığımız Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'inde bizden ısrarla istediği, emrettiği vahdet, birlik, beraberlik, kardeşlik meselesi, işte buna bir ön söz yapmak istedim. Şu ana kadar 21 ders yapmışız, kısa kısa. Bu 22.si olacak. 22. mektuba 22 tane ön söz, takdim dersi olmuş oluyor. Cenab-ı Hak kainattaki bütün varlıkları birbirlerine yardım etsinler diye yaratmıştır. Dağlarda bazı vahşilerin birbirlerine karşı saldırmalarına bakarak hayat bir mücadeleden ibaret diyemeyiz. Hayat aslında yardımlaşma ile ayakta duruyor. Nübüvvetin insanlığa sunduğu temel prensiplerden bir tanesidir yardımlaşma. Felsefe ise hayata bir mücadele, bir münakaşa, bir vuruşma olarak vahşi bir bakışla bakar. Nübüvvet kainattaki yardımlaşma hareketlerine muvazi olarak, paralel olarak hayatın bir yardımlaşmadan ibaret olduğunu söyler. Güneş bütün azametiyle diğer gezegenlere ve dünyaya yardım ediyor. Yağmur, bulut toprağa yardım ediyor. Toprak bütün kuvve-i imbatiyesiyle bitkilere, hayvanlara yardım ediyor. Onlar da biz insanlara yardım ediyor. Bizim uzuvlarımız birbirine yardım ediyor. Ve böylece yardımlaşma ile hayat vahdet içerisinde, bir bütünlük içerisinde devam edip gidiyor.
Semavi bir sofrayı ifade eden Maide suresinin başındaki ayetlerde semanın, manevi sofraların bizlere sunulması için ve teavenu alel birri ve takva, iyilikte ve takvada yardımlaşınız prensibine dikkat çekilir. Ha meseleyi iyi anlayalım diye bir de menfi cümlesiyle ifade edilmiş. Ve la teavenu alel ismi vel udvan denmiştir. Sakın ha günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayınız. Bugünkü felsefe dünyasına, felsefe ruhuyla hareket eden siyaset dünyasına bakarak bu şeytani prensiplerin doğru prensipler olduğunu sakın ha zannetmeyiniz. Siyaset düşmanlıklar üzerine bina edilmiş. Özellikle bugün Türkiye'nin idarecisi, baş idarecisi, idareye muhtaç olan baş idarecisi herkese karşı düşmanlıkla hareket ediyor. Dindar ve kindar bir nesil. Dindarlıkla kindarlık bir araya gelemez. Din muhabbeti, din yardımlaşmayı beraberinde getirir. Ayeti okudum, kainattan misaller verdim. Farklı düşünceler, farklı cemaatler, farklı felsefi ekoller, siyasi doktrinler olabilir. Ama bütün bunların hayata bakışlarında birbirlerine yardımcı olma temel ölçüleriyle hareket etmesi, yardımlaşmada, muhabbette ve şefkatte birleşmeleri gerekmektedir. Hayat böyle hayat olacak, yaşanılır hale gelecek ve inşallah mükemmelleşecektir. Birlik ve beraberliğimizi meydana getirecek, gerçekten bizi kardeş yapacak ana unsurlardan bir tanesi de, evet, herkesin farklı bir görüşü olabilir. İslam anlayışı farklı olabilir. Daha başlarda arz etmiştim. Kur'an'ın ve sünnetin de ruhu farklı anlayışlara müsait olarak gelmiştir. Telahük-i efkar olsun, telahük-i efkardan barika-i hakikat ortaya çıksın diyedir. İnsanlar hür olsun fikirlerinde, hür olarak ifade etsinler ve herkes kendi doğrusunda yarışarak böylece hedefe, mükemmele daha süratli ulaşsınlar diye Cenab-ı Hak insanları farklı fıtrat, farklı görüş, farklı Kur'an ve sünnet anlayışı, din anlayışı, temelde esasta ittifak ile beraber teferruatta ve hedefe varmada farklı anlayışlar olabilir.
Zaten şu anda realite planında da böyledir. Ama bütün bunlarla beraber herkes kendi fikrinin muhabbetiyle yaşaması lazım. Benim görüşlerim, benim fikirlerim güzeldir demesi lazım. Ama sadece benimki güzeldir, insafsız düsturuyla hareket etmemesi lazım. Benimki daha güzeldir, daha isabetlidir diyebilirim zaten. Öyle olmasam o yolda gitmem. O fikirleri benimseyip arkalarından gitmem. Ama hak sadece benimkidir. Sadece güzel benimkidir. Benim dışında ne varsa hepsi batıldır, çirkindir, yanlıştır, mezmumdur, melundur, cehennemliktir diyemem. İşte bu insaf düsturunu prensip edebilirsek, Bediüzzaman Hazretleri sözlerin arkasındaki lemaatta İslamiyet selim ve müsalemettir, dahilde niza ve husumet istemez başlığında anlattığı, uzunca anlattığı bu temel prensip. Ey alemi İslami, hayatın ittihatta, birleşmede, bir ve beraber olmada, yoksa parçalanırsanız küçük lokmalar halinde düşmanlar tarafından yutulmanız daha kolay olacaktır. Ger ittihat istersen, eğer birleşmeyi, kardeş olmayı, bir ve beraber olmayı istersen, düsturun bu olmalı. Ne olmalı? Hüvel hakku yerine hüve hakkun olmalı. Hüvel hasen yerine hüve ehsen olmalı. Ne demek? Açıyor. Her Müslüman kendi meslek ve mezhebine demeli, işte bu haktır. Benim tutup gittiğim yol haktır. Başkasına ilişmem. Başkaları güzelse benimki en güzelidir diyebilir. Dememeli. Şöyle dememeli. Budur hak. Başkaları battaldır. Yalnız benimkidir güzeli, başkaları yanlıştır hem çirkindir dememelidir. Bu o kadar önemli ve ciddi bir mesele ki bugün nizanın ve kavganın ana kaynaklarından bir tanesidir.
Kendi köyünü idare edemeyecek, muhtar bile olamayacak bir insanın sonra İslam dünyasının başında kendisini halife görmesi. Aldanmışlıkla böyle de görebilir. Ve sonra hak sadece budur deyip kendisinin dışındakilerin hepsini batıl kabul ederek vahşice sonra onlara hücum etmesi. İşte İslam dünyasını kaybettiren, paramparça edip olup yok olmasına sebebiyet veren yanlış düşünce, yanlış prensip budur. Benimki güzel, benimki hatta en güzel, en isabetli diyebilirim. Ama başkaları da isabetlidir, başkaları da güzeldir. Ama benimki en güzeli demeliyim. Ama sadece benimki güzel, benimki isabetli, onun dışında hepsi yanlış, batıl dersem, işte kıyamet buradan kopmakta. Ve bu temel prensipler anlaşılıp hayata konulmadığı sürece bizim vahdete ulaşabilmemiz mümkün değildir. Burada bir inceliğe daha dikkat çekiyor. Zihniyeti inhisar hubbu nefisten geliyor. Sonra maraz oluyor. Niza ondan çıkıyor. Sözlerde geçen müthiş bir tespittir bu. Zihniyeti inhisar. Yani sadece kendi fikrinde, zihninde olanlar isabetli, en isabetli ve diğerleri yok olmalı. Yanlış onlar, batıldır onlar, yok olmalı anlayışı. Buna zihniyeti inhisar deniyor. Bu nereden geliyormuş? Bu nefisten geliyor. Kendini çok seviyor, başkalarını sevmiyor. Üstad bunu başka bir yerde anlatırken diyor ki, enesini sevenler başkasını sevmezler. Halbuki başkalarını da sevmek, önce belki onları sevmek, kendini sevmemek, kendini aşağılamak, nefse emmare cihetiyle kendini, şahsını aşağılamak. Üstad Bediüzzaman Hazretlerinin bununla alakalı özellikle 17. lem'a, notalar, kendi nefsine verdiği ultimatomlar manasında bir de 18. sözün başında ey fahre meftun, şöhrete müptela, Methe düşkün, hodbinlikte bihemta, sersem nefsim diyor. Kendini vurdukça vuruyor. Kendisine ey gafil Said diyor. Vurdukça vuruyor ve ezdikçe eziyor kendisini, kendisini sevmiyor. Hatta o kadar önemli bir cümle söylüyor ki bunu beşer tarihinde söyleyeni hiç duymadım. Ben kendimi beğenmiyorum. Beni beğenenleri de beğenmiyorum diyor. Bunlar önemli ölçülerdir kardeşliğin teşekkülünde. Herkes kendini en çok beğenir. Delilerin kendisini en akıllı görmesi gibi. Kendisini en akıllı zanneder. Sonra başkalarını ahmak, zavallı filan zannederse böyle bir anlayıştan kardeşlik ortaya çıkmaz. Böyle bir anlayışta birlik ve beraberlik gerçekleşmez. Böyle enaniyette şeytana bile rahmet okutacak kadar benliğini ilah ittihaz etmiş. Hevasının peşine takılmış, hevasını ilah ittihaz etmiş zavallı bir kısım idareciler de var. Eraeyte men ittehaze ilahehu hevâh. Ayette Cenab-ı Hak sen kendi hevasını, şehvetini, aklını, arzusunu ilah ittihaz edeni görmedin mi diyor. Kendi enesini ilah ittihaz ederse ene ilahçığını aşamaz ki başkalarını sevsin, hatta Allah'ı bulabilsin. Asrımızın en büyük felaketlerinden bir tanesidir bu. Asrımızın en büyük felaketlerinden bir tanesidir bu. Ve Müslümanlar ene vuruşması yapıyor, meslek meşref vuruşması yapıyor. Kendi fikirlerini en önde ve hak, başkalarını batıl zannettiği için onlarla vuruşmayı cihat sayıyor, mallarını ganimet sayıyor, hanımlarına karşı da onları da kendine hak görüyor. Böyle bir cehalet, böyle bir vahşet, böyle bir firavuniyet, böyle bir Nemrut anlayışı içerisinde günümüzde şeytanlaşmış insanlar ve fikirler vardır. Kişi benim mesleğim, fikrim, görüşüm, ekolüm, yolum daha güzeldir diyebilir. Zaten böyle kabullenmezse gittiği yolu benimsemez. O yoldan gitmez.
Hanefi mezhebinde olan bir insan kendi mezhebini diğerlerinden üstün tutmadığı takdirde o mezhebin peşinden gitmez mesela. Seleflerimiz de kendi tuttukları meslek için benim mesleğim güzeldir veya benim mesleğim en güzeldir dememişlerdir. İmam-ı Şafii Kufe'ye geldiği zaman burada büyük imam var deyip İmam-ı Azam'ın bulunduğu bölgede yaşarken İmam-ı Azam'ın mezhebini, Hanefi mezhebini takliden yaşamıştır. İşte İmam-ı Şafii'yi büyük yapan, asrın müceddidi yapan da budur. Eskiden bir mürit bir şeyhe intisap ederdi. O onu kabul eder. Belli bir noktaya kadar manevi yükselmesine vesile olduktan sonra derdi ki evladım bak artık bundan sonra benim sana verebilecek bir şeyim kalmamıştır. Sen filan yere de şöyle bir zat var, git ona intisap et. O da gittiği zaman o da estağfurullah çekiyor. Sen de filana git. İşte mükemmelliğin zirveleştiği bir dönem. Öyle bir dönemde toplum mükemmel, toplumda adalet var, ahlak var, fazilet var ve birbiri peşinde zincirleme maddi fetihler de meydana geliyor. Böyle bir ruh üzerinde mükemmel gelişmeler oluyor. Ama günümüzde herkes sadece herkes bana gelmeli. Benim arkamdan giderseniz cennete gidersiniz, yoksa başkalarına giderseniz bunlar cehennemlik, böyle bir anlayış var. Herkes başkasını cehennemlik görüyor, kötü görüyor. Hele hele tarikatlarda özellikle şeytanlaşmış siyasette başında şeytanlar olduğu için de bu böyle oluyor. Onun için bu kemalat ufku yakalanmalı. Enesini sevenler başkasını sevmezler. Bediüzzaman ben beni beğenmiyorum, beni beğenenleri de beğenmiyorum diyerek tarihi bir söz söylemiş ve özellikle bu meselede asrımızın enaniyetli insanlarına karşı rehber olmuş, ışık olmuş, yol göstermiştir. Bir insan ilimde <coughs> Bir insan ilimde, fazilette, manevi fazilette ne kadar yükselirse o nispette alçalmalıdır. Büyüklerde büyüklüğün şe'ni tevazudur.
Günümüzde öyle olmuyor. Raiyetindekiler onu yükseltebildiği kadar yükseltiyor. O da bundan çok memnun oluyor. Estağfurullah çekmiyor. Bir parti lideri için Allah'ın bütün vasıfları onda diyor. O estağfurullah yanlış diyorsun, ben öyle değilim demiyor. Yani haliyle evet daha az söyledin, daha yok mu, arttırmıyor musun manasında kendi şeytanlığına şeytanlıklar ilave edilmesini bekler gibi bir ruh haleti içerisinde yaşıyor. Meslek ve meşrep bir şahsa bağlı ise o şahıs kendi nefsini herkesinkinden daha aşağı görmelidir. Eğer kendisini bütün şahıslardan üstün görüyorsa benliğini aşamamış bu insan zaten nakıs, çok noksan bir insandır. Bir grubun önderi olan kişi hiçbir zaman kendi şahsını ölçü olarak vaaz etmemelidir. Ölçülerimiz, temel prensiplerimiz bellidir. İslam'da şahıslar ölçü değildir. Şahsı ve zatı ölçü olan bir tek zat vardır. O da Hz. Muhammed Aleyhisselam'dır. O bizler için dinin kaynağıdır. Onun dışındaki hangi şahıs olursa olsun şahsı ve zatı ölçü olan zata yakınlaşabildiği nispette, bizim elimizden tutup ona götürebildiği nispette, şahsı ve zatı ölçü olan şahsın hayatını bizlere takdim ettiği nispette bizler için de makbul ve mergub, mahbub olacaktır. Onun için bu nokta oldukça derindir. Hayatını İslam'a adamış, onun yücelmesi için var gücüyle çalışmış büyük insan, Bediüzzaman yüz binlerce talebe yetiştirmiş, risaleler yazmış ama kendisine Allah bu dini racülü facirle de teyit eder. Bu bir hadis-i şeriftir aslında. İnna Allah le yüeyyide bihâzeddin bir racülül facir. Allah bu dini racülü facirle de teyit eder. Ben dine hizmet ediyorum diye sakın ha kendine bir adam nazarıyla bakma. Sen kendini o racülü facir bilmelisin diyerek kendine o kadar vurmuş ki.
Ve sonra ey Said, sen dine hizmet ettim diye gururlanma. Bu hizmetler, bu kitaplar benden çıkmış deme. Üzümün güzelliği kuru çubuğuna yüklenilemez. Sen de öyle işte bir kuru çubuk hükmündesin diyerek sağlam ölçülerle hakikati ortaya koymuş. Ölçü ve rehber olan Efendimiz Aleyhisselam'ı nazara vermiş, Kur'ani ölçüler getirmiş ama kendi şahsını ve zatını olabildiğince enaniyetini vurmuş, vurdukça vurmuş ve kendini silmiş, adeta yok kabul etmiştir. Burasını bir defa daha okumak istiyorum. Ey fahre düşkün, nefsine hitap ediyor. Şöhrete müptela, methe düşkün, hodbinlikte bihemta sersem nefsim demiş. Eğer binler meyve veren incirin menşei olan küçücük bir çekirdeği ve 100 salkım ona takılan üzümün siyah kuru çubuğunu, bütün o meyveleri, o salkımları kendi hünerleri olduğu ve onlardan istifade edenler o çubuğa, o çekirdeğe medih ve hürmet etmek lazım olduğu hak bir dava ise, senin de dahi sana yüklenen nimetler için fahre, gurura belki bir hakkın vardır. Halbuki sen daima zemme müstahaksın. Kendi nefsine söylüyor. Zira o çekirdek ve o çubuk gibi değilsin. Senin bir cüz'i ihtiyarın bulunmakla o nimetlerin kıymetlerini fahrin ile tenkis ediyorsun, gururunla tahrip ediyorsun ve küfranınla iptal ediyorsun ve temellükle gasp ediyorsun. 18. sözün birinci notasında geçen bu mevzuların devamında diyor ki, kendi nefsine hitaben, yani bize ders vermek için senin vazifen fakir değil şükürdür. Sana layık olan şöhret değil, tevazudur, hacalettir. Utanarak yaşa. Senin hakkın medih değil, istiğfardır. Sen kendinin metini isteme. Tövbe istiğfar et. Pişman ol, nedamettir. Senin kemalin hodbinlik değil, kendini beğenmekte değil, hüdabinliktedir. Hakka tapma, hüda yolunda olmandadır.
Evet, sen benim cismimde alemdeki tabiata benzersin. İkiniz hayrı kabul etmek, şerre merci olmak için yaratılmışsınız. Yani fail ve mastar değilsiniz. Belki münfail ve mahalsiniz. Yalnız bir tesiriniz var, o da hayrı mutlaktan gelen hayrı güzel bir surette kabul etmemenizden şerre sebep olmanızdır. Hem siz bir perde yaratılmışsınız. Daha güzelliği göstermeyen zahiri çirkinlikler size isnat edilip Zat-ı Mukaddes-i İlahiye'nin tenzihine vesile olasınız. Halbuki bütün bütün vazife fıtratınıza zıt bir suret giymişsiniz. Kabiliyetsizliğinizden hayrı şerre kalbettiğiniz halde Halık'ınızla güya iştirak edersiniz. Değil siz hayrı ortaya koymak, hayırlıları bile şerre inkılap ettirdiniz. Demek nefisperest, tabiatperest gayet ahmak, gayet zalimdir. Hem deme ben mazharım, güzele mazhar ise güzeldir, güzelleşir. Zira temessül etmediğinde mazhar değil, memer olursun. Hem deme ki halk içinde ben intihap edildim. Bu meyveler benim ile gösteriliyor. Demek bir meziyetim var. Hayır haşa. Belki herkesten evvel sana verildi. Çünkü herkesten ziyade sen müflis ve muhtaç ve müteellim olduğundan en evvel senin eline verildi. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şudur. Üstad Hazretleri kendi nefsi adına böyle demiş olsa da biz öyle düşünmeyiz. Yani insan nefsini vurmalı, hakaret etmeli ama biz o insana hakaret edemeyiz. Zira o hayatı boyunca nefsine hiç hisse vermemiştir. Özellikle bu büyük zatlar peşinden gelenleri kendisine değil, savunduğu ulvi prensiplere bağlamışlardır. Bir insan insanları kendine bağlamaya çalışıyorsa hem kendisinin hem de ona bağlananların şirke gitme ihtimali vardır. Bir şahıs kendisini öne çıkarırsa arkasındakiler onun hakkında ifrat-ı muhabbete girer. Şeyh uçmaz, müritleri uçurur sözü gerçeği artık mürit şeyhine başka gözle bakar, onu su üstünde yürüdüğünü, koştuğunu bile görebilir.
Ve muhabbet nazarı maalesef kusuru görmez. İfrat-ı muhabbet bir şeyi olduğundan fazla görmek ister ve böylece şahıslar bayraklaşır. Bazıları o şahısları tenkit eder. Artık biz toplumda şahıslarla uğraşır hale geliriz. Fikirlerle değil, hakikatlerle değil, milletin, imanın, İslam'ın ana meseleleriyle değil, filan şahıs iyi veya filan şahıs kötü gibi üçüncü sınıf ülkelerin durumuna düşeriz ve şu andaki İslam dünyasının da hali perişaniyeti zaten bundan ibarettir. Evet, bu çok önemli bir meseleydi. Kardeşliğimizin teşekkül ve tekevvün edebilmesi, devam edebilmesi için bu temel prensiplerin de anlaşılmasında, işletilmesinde, yaşanmasında çok önemli faydalar vardı. İrfanlarınıza havale ederek kısa ifadelerle Üstad'dan alıntı yaparak aktarmış oldum. Cenab-ı Hak bizlere irfan ihsan eyleyerek, basiretimizi açarak, firasetimizle beraber gönül dünyamızı açarak, gönül dünyamızın bu hakikatlerle zenginleşmesine lütfu ihsanda bulunsun. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.